Köpeklerin ruh hali nasıl?
Köpeklerin ruh hali nasıl biliyor musun kardeşim? Yani köpeklerin ruh halini ben yansıtsam biraz sıkıntılar oluyor. Yani şunu söyleyeyim. Trabzon'daki inanın başkan bile zor durumda kalıyor yani. Çünkü insanlar çok, bizim buranın insanı biraz agresiftir. Tamam mı? Yani şurada geçerken ulan adamın hiç suçu günahı yoksa bile adam diyor ki orada mesela belediyenin bir çalışanı, şimdi isim vermeyeceğim.
İyi, iyi.
Yani bu köpekleri barınağa nasıl atarsınız falan, adama kavga edecek neredeyse, tamam mı? Adam diyor ki ya bizim Recep Bey bizim burada bir şeyimiz yok. Ben diyorum tamam sizin bir şeyiniz yok da ben ne yapayım yani? Ben tanımıyorum ki sana işte şey yapan adama ben bir şey demiyorum ki. Adam beni tanıyor ama ben adamı tanımıyorum. Adam belediyenin diyelim bir çalışanına kızıyor. Siz bu köpekleri oraya nasıl atarsınız? Durum ciddi biraz aslında. Yani insanlar burada ya burası şimdi şöyle bizim Samsun da aynıdır hemen hemen. Yani sokakta giderken birinin gözüne böyle bir 2-3 saniye fazla baktığın zaman adam dedi ki ya bu benim hasmım mıdır nedir? Adam her an her şey olabilir biliyorsunuz buralar. Yani burada
Samsun'da bugün zaten o yönde bir cinayet oldu.
oluyor. Samsun bu işlerde zaten çok <laughs> şey bir yer. Şimdi ben sana şunu söyleyeyim. İnsanları da bazen germemek lazım. Yani burada ben şimdi köpeklerin ruh halini göstersem kötüye gidiyormuş. Bugün bir tane Trabzonlu bir kardeşimiz gitmiş Trabzon'dan. Bir tane kız kardeşimiz gitmiş oraya. Dedi ki abi ben gördüm köpekleri yani hatta etli pilav getirmiş. Sağ olsun Pablo'ya vermiş. Pablo yemiş biraz ama abi diyor köpekleri diyor yani biraz şey moralsiz ve iştahsız zayıflıyorlar. Ben de gidiyorum şimdi geçen gittim. Yani diyelim et veriyorum köpeklere ama köpekler yiyor ama nasıl biliyor musun? Böyle 4-5 parça yemedi yani etten. Normalde o etleri uçurmaları lazım. Ben sırf yani normal et aldım. Hiç böyle kemikli atık et değil yani bildiğimiz et. Bizim mangalda tavada pişirdiğimiz eti aldım. Onu bile köpekler yerken ya o kadar böyle şey yiyorlar ki yani mutsuz oldukları belli. Çünkü şimdi ben bu Instagram hesabımda paylaştığım videoyu görmüşsündür böyle 15-20 saniyelik video. Ya köpek orada mutlu olur mu kardeşim ya?
Evet.
Şu kadar güzel yerden köpeği aldık oraya koydular. Ya bunu yapan hayvanseverler bir de diyorlar
Abi, abi zaten ben de senin o oraya gelesim geldi. Çok güzel bir manzaram var. Çok güzel bir doğası var. Artı köpeklerin gerçekten çok güzel kalacağı bir yeri var.
işte şimdi bunları oraya atılmasına sebep olan kişi hayvansever diye yok orada besleme yapıyoruz. Lan sen kendini besle be. Sen kendini besle kendini.
Besleme yapıyormuş, onu yapıyormuş. Hayvanları 10 gün oraya, onun günahından ne yapacaksın? Allah inşallah seni böyle pipetle beslenecek duruma getirsin de anlarsın ne olduğunu. O köpekleri orada altın kafes olsa adı barınak sonuçta yani rehabilitasyon neyse işte o bu köpeklerin orada ben bugün köpeklerimi gezdiriyorum. Vallahi var ya bir video çektim. Bugün çektim, yayınladım. Videodan sonra gözlerim yaşarıyor. Tamam diyorum ki şimdi Pablo'yla gezecektim burada diyorum. Pablo'yu Lady'yi getirecektim. Yani köpekleri gezdirip onları kafesine koyduğum zaman bile düşün diyorum ki ya bugün az gezdiler. Bir saat yetmez diyordum. Bak şimdi köpeği gezdiriyorum. Bizim mesela dağın oradan yoldan dönüyordum. Burada videolarda belki görmüşsündür köpeği gezdirdiğim yerleri. Yani diyorum ki ya biraz daha uzaktan döneyim de köpek fazla gezsin diye ben kafesine koyarken vicdan azabı duyuyorum bazen. Şimdi köpekler 10 gündür hiç gezmemiş ve durdukları alana bak yani. Ulan diyorum ben bu köpekler burada dururken vicdan azabı çekerken şimdi orada duruyorlar. Ben hepten yani bir de ben köpekleri görmeye gitmem var ya buradan yani yaklaşık 90 180 kilometre gidip geliyorum yani. 180 kilometre yol yapıyorum. Bir de dağın başında bir yer orası. Yani köpekleri şimdi orada 10 gün kalacakmış. 10 gün sonra bunlar köpekleri alacakmış oradan sorsan. O bizim köpeklerimizi oraya almasına vesile olan kişiler böyle hayaller de görüyorlar. Yani siz hangi hayal dünyasındasınız ya? Burası Trabzon ya. Buradan siz köpek... Bu kişi ne yapmış biliyor musunuz? Bakın bu kişi Trabzon'da gümrükten köpekleri bakın bu şeyden gümrükten Artvin'den geçen Gürcistan üzerinden köpek kaçırılıyor. Köpek şeyi. Bunlar geliyor köpekleri alıp satacaklar, tamam mı? Yakalanıyorlar zaten. Onların elinden köpekleri alıyorlar. Sonra ihaleyle satılan köpekleri alan kişilere diyor ki daha fazla para verelim bize verin. Köpekler de Pomeryan cinsi köpek, tamam mı? Pomeryanlar da yani 10, 10 bin, 15 bin, 20 bin civarında satılan köpekler herhalde. Ya bu köpekleri alıp satacak. Yani rant işi var bu işte. Çok gerçekten
Abi elinde belgen varsa gönder o belgeleri bana. Ben de onları haber yapayım.
bu belgeler bende değil. Bu belgeler bunlar bakın ben zaten bu işlerin içine gireli 15-20 gün oldu. Şimdi bende öyle şeyler de var ki belgeler, tamam mı? Başka bir kısım daha var. Onları da sana yollarım. Ya bunlar Şöyle bir şey var. Yani bunların hizmet ettiği şey de çok farklı bir yer, tamam mı? Onları da söyleyeceğiz de şimdi bunlar biz avukata falan gönderiyorum. Bilmiyorum paylaşmak doğru mu değil mi? O yüzden paylaşmıyorum. Ama bunların basında, medyada çıkan şeyleri var. Bunları mesela Diyarbakır barınağında köpekler ölüyor. Köpeklere yapılan yardımlar var mesela, tamam mı? Diyelim köpeklere iğne şey geliyor. Aşı geliyor. Bu aşıları gidiyorlar veterinerlere satıyorlar. Yok veteriner ekmek aldık biz. Yok ondan takas yaptık. Yok bilmem ne yaptık. 50 tane köpeği orada öldürüyorlar. Köpekleri bakın zaten yazdığınız zaman şey de çıkıyor bunlar. Bunların linkini atarım size. Bunlar basında çıkmış olan şeyler diye sizlerle paylaşırım. Ama diğer elimizde olan şeyleri biz sadece şimdi avukatlarla paylaşıyoruz. Bir de bize sürekli hani yok dosya açıyoruz, yok bilmem. Ya sen bir sefer ismin Mehtap Özer değil, tamam mı? Başka bir ismin var. Sen nasıl o isimle dava açıyorsun? Veya o Sarıyer'de, Mecidiyeköy'de bunun şimdi şeyleri var. İkametgah adresleri var. Aslında oralardan birinde olsa zaten bunu alacaklar. Yani bunun aranması da var. Ama hala çıkıyor diyor ki biz Tarım ve Orman Bakanlığı'nın, bakın bunu söylüyor. Ben şimdi bunları araştırmak lazım. Bunları devletteki yetkililer de araştırması lazım. Yani diyor ki biz Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bilgisi dahilinde saha görevlisiyiz diyor. Hayvanları besliyoruz. Ya sen nasıl böyle şeylere girebiliyorsun? Anlamıyorum ki. Şimdi bende bir belge var mesela. Bu meclise girmiş. Sahte isimle işte orada şey veriyor. Ya bunları nasıl veriyorlar? Bir tane avukat biri var. Bunların arkasında bazı kişiler var. Bunların avukatlığını yapan. Yani bunlar ufak bir benim 3 tane köpeğimi aldırma operasyonu değil sadece. Çok farklı şeyler var. Burada da beni niye hedef seçiyorlar? Ya bu adamın YouTube kanalı işte çok büyük kanalı var. Bundan biz nemalanacağız. Bunu işte ya bunların hayalleri de çok güzel ya. Çok da güzel hayal kuruyorlar. Ama o hayallerini şimdi kabusla uyanacaklar. Haberleri yok. Göreceğiz. Ben ilk başta ilk hedefim şu: benim köpeklerimi bir kurtarmak. Ondan sonra zaten bu yasaklı ırk denen kavramı kaldırıp gereken kanunların çıkması ve bütün arkadaşlarımızın hakkıyla bu köpekleri besleyebilecek herkesin ruhsatıyla işte kimliğiyle köpeklerini sağ salim böyle hiç yani en azından kafası rahat olacak. Yok yarın biri beni şikayet eder. Yok bilmem ne olur. Bunlardan kurtularak bu hayvanları beslemelerini istiyorum. Yani bana herkes ulaşıyor, abi benim blue var, benim bu var. Ya insanlar korkuyor. Ama şimdi bu kişiler gerçekten hayvanlarını dövüştüren insanların peşine düşmüyor. Niye düşmüyor acaba? Lan bakıyor, lan bunun peşine düşsem ne olur?
Bundan para alamam ki falan. Böyle düşünerek düşmüyorlar. O zaman buradan hedefin ne olduğu belli yani. Biraz da paraya göre.
Abi ben de bir tane husky, iki tane dogo, bir tane Cane Corso var zaten. Şimdi buraya geldiler. Basında olduğumuz için biz bana gelip hiçbir şey diyemediler.
Evet.
Normalde alınması lazımdı. Şikayet üzerine gelindiği için hepsinin alınması lazımdı.
Niye şikayet ettiler seni?
Ama ne işte neymiş terasa çıkamıyorlarmış, korkuyorlarmış. Kardeşim burası benim kendi yerim. Ben yaptırdım, ben ettim. Bir Allah'ın kulunu da çıkartmıyorum.
Köpeklerin ya senin köpeklerin ne?
Anta,
Cane Corso ve Husky mi?
Cane Corso, Dogo Arjantin, Dogo Arjantin ve Husky.
Evet. He. Yani Dogo'da şey olabilir ama Cane Corso'da olmaz. Yani
Yok, zaten hiçbirini aynı alamadılar. Çünkü niye? O köpeğin bir tanesine zarar geldiği takdirde, alındığı takdirde tüm açıklarını haber olarak yapacağımı biliyorlar. Benden o yüzden uğraşmıyorlar.
vay, vay be, seninle uğraşmıyorlar. Demek ki bizle uğraşıyorlar yani. Vay anasını. Ve ama sen şimdi yanlış yaptın.
Ha, ama ben de sana nasıl bir destek vereceğim?
Böyle diyerek yanlış yaptın. Şimdi sana da ulaşırlar o zaman. Bak şimdi buradan seni şimdi Maytap görecek.
Gelsin, gelsin.
Maytap in the house.
Tamam yok gelsin zaten ben onu istiyorum.
Kardeşim öyle yapma ama.
Ben e,
Niye böyle yapıyorsun? Köpeklerini alırlar sonra.
ben şimdi yok alamazlar.
<laughs> Ya
O köpeği yedi cihan gelse yine alamaz. Şimdi şey gel ben Maytap'la da görüştüm.
hadi ya. Nasıl görüştün?
Üzerinden.
Bir saniye.
Bak, bak şimdi Maytap'a dedim ki işte dedim sizin dedim yapmış olduğunuz bir Recep Bayraktar'la alakalı bir şeyiniz var.
Vay. Niye daha önce demiyorsun bize 2 saatten beri konuş.
Söyleyin bana da
Madem haber var sen de konuş ya. Ne dedi?
bak şimdi. Var neyse dedim şeyi söyleyin biz de dedim onu dedim haber yapalım.
Evet.
O diyor gereken yere diyor gitti zaten diyor. Yakında diyor zaten sana diyor haberi gelir. Pat diye telefonu suratıma kapattı.
<laughs> Hadi ya.
Hı.
Nasıl yani haberi gelir diyor.
Yani